Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sezon 7 ile birlikte Twitch de değişiyor bildiğiniz üzere ve bugün Twitch'te bakalım neler değişiyor, nasıl değişiyor, bunları inceliyor olacağız. Pasifimize bakalım ilk olarak. Twitch'in normal vuruşları rakibi zehirler, saniyede 2 gerçek hasar verir 6 saniyeliğine ve 6 kereye kadar birikir. En çok bu da saniyede 12 demek diye yanına parantez açmışlar. Yani sayısal veya sistemsel bir değişiklik yok. Sadece yanına siz çarpmayı yapmayın, 6 ile 2'yi çarpmanıza gerek yok. Biz yanına yazıyoruz demişler. 12'yi koymuşlar. Seviye atladıkça bu artıyor elbette. Q yeteneğimizi direkt açıyorum. Bildiğiniz üzere gizlilikten kamuflaja dönüştürüldü Twitch'in de görünmezliği. Rengar'ınki gibi, Evelynn'inki gibi. Evelynn'inki zaten kamuflajdı. Burada 0 mana mı? Çıkmak 0 mana herhalde. Evet, çıkmak 0 mana. Girmek 40 mana. Twitch 10 saniyeliğine 10 saniyeliğine %10 hareket hızı kazanır. Buradan başlayalım. Twitch eskiden 4 saniye görünmezlikle başlıyordu Q yeteneğiyle. 4, 5, 6, 7, 8 saniyeye kadar çıkabiliyordu. Ama %20 hareket hızı alıyordu. Artık %10 alıyor. Tabi eski Twitch direkt 50 saniye falan görünmez oluyordu son seviyede. Onu aratacak yine ama sıkıntı değil şu anki oyun mekaniğinde. Fakat yakında Twitch'i göremeyen bir şampiyon varsa eğer bu bonus hareket hızı %30'a çıkıyor. Dolayısıyla eskiden %20 idi, şimdi normal %10, şampiyonlara yaklaşınca %30 gayet güzel. Bakalım 330'dan 363'e çıktı şu an. Yürüyorum, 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 yürüyorum. Şampiyonlara yaklaştım şu an 426 oldu. Bakın sarı şu an beni göremiyorlar. Ve madem hareket hızımı aldım, vuruyorum. Cho'Gath'e vuruyorum. Cho'Gath'e neden vurmayayım ki? Bu arada kendi botlarımı dandik, rakip botları... Aa, şifa attı. <laughs> Vay arkadaş, ilk kanı döktü Ezreal. Fizz! Oyun satıyorsun Fizz. Neyse, amacımız şu an şampiyonu öldürmek değil, yetenekleri incelemek ama Cho'Gath'ı bulacağım ben. Normalde E yeteneğimle başlıyorum Twitch'e de. Şimdi yetenekleri görelim diye açmadım. Neyse. Level atlayalım, hemen W'dan bahsedeceğiz. Ben şimdiden bahsetmeye başlayayım. E ve ultimiz aynı bu arada. Ultinin sadece ismi değişmiş durumda ve ultiyi atmak bizi kamuflajdan çıkarmıyor. Böyle bir güzelliği var. Şimdi W'yu hemen size uygulamalı gösteriyorum. Mekanik aynı, hala yavaşlatma ve zehirleme. Bakınız, fakat yerde bir bulut kalıyor. Ve Ezreal'ın üstündeki yüklere dikkat edin. Her saniye yük ekliyor. Eskiden W yeteneğimiz attığımız anda rakibe 2 tane zehir yükü ekliyordu. Ve %25 yavaşlatıyordu. Seviye atladıkça bu sanıyorum %45'e... Fizz ne yapıyorsun? Fizz ne yapıyorsun? %45'e kadar artıyordu. Şu an direkt %40'tan başlıyor ve bu bulut etkisi, bu bulut dedikleri bir şey var. Yerde kalıyor. Şöyle göstereyim. 3 saniye boyunca. Her saniye burada dokunduğu an, yani W attığınız an bir zehir yükü ekliyor. Kaldığı her saniyede ekliyor. 3 saniye yerde kaldığını düşündüğümüzde totalde 4 yüke kadar ekleyebiliyorsunuz zehir. Bu da gayet güzel bana sorarsanız. Yani bir kere savaş alanını bölmenize yarıyor. Eskiden W ile savaş alanını bölemiyordunuz. Ups. Ups. <laughs> Bakın o ünlem de geçti. Neyse geri çekilelim biz. Gerçi kule altına baitleyip öldürebilirim belki. Botlar baitleniyor mudur acaba? Minyonlar da daha çok etkileniyorlar bu yeni W sayesinde. Alışmak lazım elbette ama ben gayet beğendim. Şöyle bir eksisi var, Q yeteneğinden bahsetmek istiyorum. Eskiden mesela diyelim şu Ezreal ve Cho'Gath'ı öldürecek kuvvetteyim ben şu an. Birini öldürdüğümde diyelim Ezreal'ın canı yarım ya. Ezreal'a daldım. O yarı canlı Ezreal'ı öldürdüm. Burada Q'yu arttırınca bakalım. Evet, 1 saniye artıyor hala. Ondan 11 oldu. Ezreal'ı öldürdüğümde Q yeteneğim resetleniyor. Hala resetleniyor bu arada. Ve görünmez olup gidebiliyordum. Ama artık görünmez olup gitmek biraz daha zor. Zira görünmez değil, kamuflesiniz artık ve rakip yaklaştığında sizi vurabiliyor. Bu biraz daha taktiksel bir özellik artık. Ben bir geri dönüp bir yere gank atmak istiyorum. Gank potansiyelini denemek istiyorum yeni Q ve W ile. Tabii gerçek o... Aa, bu arada şunlar bölünüyordu artık, onları da denemek lazım. Ormanda meyve var mı? Şu an aklıma bir sürü şey geliyor. Orman meyvelerini de görmek istiyorum. PB'ye ilk defa girdim. Var. Yok yok. Yeşil diye yeşil görünüyor olmaları lazım. Dolanayım şöyle. Bu arada yeni keskin gagalar 5'er tane bildiğiniz üzere. Bakayım. 350 can mı? Çokmuş. Bu da 700. Wow, çok değil mi ya 350 can? Hiç zırh ve büyü direnci yok ama gerçek hasar yiyor direkt. Çizme alacağım. Hızlı hareket etmek lazım. Birkaç tane de iksir alalım. Koridorda uzun, uzun kalalım. Bu yeni eşyalardan zaten şeyde bahsetmiştik. Ben de kontrol totemi alalım hadi, fantezi olsun.
And it'll be perfect.
Niye orman meyvesi yok hiçbir yerde? Belli bir süreden sonra geliyor olabilirler. İlk 5 dakikada gelmiyor olabilirler. Biz şimdi bu orta koridora şu eşe gank atalım. Hazır 11 saniye süren kamuflajımız varken. Tabii artık böyle suratına doğru gelemiyoruz. Muhtemelen biraz daha dolanarak geçmek lazım. Kamuflaj mekaniği olduğu için. Şöyle uzaktan uzaktan geldiğimizde göremiyor olmalı. Aynen. Hop. Yere bulutu koyduk. 3 saniye boyunca bakınız burada %40 yavaşlatma gerçekten çok iyi. Keşke tutuştur atsaydım. Yani direkt %40'tan başlıyor olması çok güzel. Eskiden %25'ten 45'e gidiyordu. Şimdi 40'tan başlıyorsa her seviyede %5 artsa 45, 50, 55, %60 küsüre kadar, 60 ya da 65'e kadar yavaşlatma uyguluyor. Bu da bayağı güzel bir fark bana sorarsanız. Savaş bölmede özellikle dediğim gibi yani mesela o eşin kaçış yoluna W'yu atabiliyorsunuz artık. Orman meyvesi istiyorum. Şu kayacıllara bir dalacağım. Kayacılların da bölünüşünü izlemek istiyorum. Alınsa kontrol totemi. Bu yakınındaki diğer totemlerin görüşünü bozuyor. Tuzakları ortaya çıkarıyor bildiğiniz üzere. Evet, W'yu görmek istiyorum. Evet, 40'tan 45'e çıkarıyormuş. Tahmin ettiğimiz üzere ama ben E fullleyeceğim şahsen. Daha güzel hasar veriyor. Şimdi şunlara bakalım. Küçük de bölünüyor mu, sadece büyük mü bölünüyor acaba?
Şuna birkaç yük vuralım. Evet, küçük iki tane daha küçük oldu. Ha ama tek yiyor diğer küçükler.
You gonna
Şimdi bu da o zaman muhtemelen diğer küçüğün boyutuna düşecek diye tahmin ediyorum. Ölmeyek de.
You're looking a little green.
Birazcık yeşil görünüyorsun birader. Ha bu da yine.
I grease these almonds.
Ha. Ay çok sinir bozucu olmuş. Kes kes bitmiyor. Çok sinir bozucu olmuş. Hiç sevmedim. Yeni kayıcıları hiç sevmedim. Sevimli falan değil. İnanılmaz sinir bozucu. Gerçekten hiç beğenmedim. Tamam. Bunları denediğimize göre şimdi gidip gerçek bir gank atmak istiyorum ilk seviye E'mizde. Twitch orman olur mu acaba diye düşünüyorum. Çünkü ya bu W gayet güzel bir şey.
This
Tıp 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 tıp. Gank mekaniği. Yani şu iki adama birden ya Garen şöyle kaçıyor ya. Şu noktada Garen'in olduğunu düşün tam şurada. Şöyle attığınızda W'yu adam en az 1-2 saniye boyunca o yavaşlatma etkisine maruz kalıyor ve bu gayet güzel bir şey. Şimdi Ashe'e gidesim var da Ashe 7 level olmuş. Adam beni parçalar. Ulti ile ilgili bu arada şöyle bir değişiklik de var. Adı Spray and Pray oldu yeniden. Ratata'ya dönüştürülmüştü Spray and Pray'den bildiğiniz üzere. Tabii Türkçesinde çok bir etkisi olmasa da. Ben hiç sevmiyordum yeni ismini. Spray and Pray çok daha güzel buluyordum. Heh, meyve gelmiş.
Hey, what did I say?
Dakika kaç? 8. Herhalde bu vakitlerde geliyor. Şöyle biliyorsunuz bu görüş bıdısı. Şu atlatıcı mesela ben Twitch'im normalde duvarların üstünden geçemiyorum. Bakınız şurada buna basarsam nereye atlayacağım görünüyor şu şekilde.
What's Shen?
Pıtık diye geçebiliyorum. Yani Zilean'ın ultisi var, o yüzden buna da gank atamam şimdi. Ama şöyle bir dürtelim.
<laughs> Plenty more where that came from. Seriously, I carry a lot of ammo.
Pıtık. Şöyle yine can bıdısı. Bakın 828 canım var. 830. 882 oldu. 935 oldu.
Their plan
Ha fullenmişim ya, pardon. <laughs> Niye artmıyor ya diyorum. Lel. İyi dolduruyormuş yalnız. Biraz canımı azaltıp ona bakacağım.
sneaky.
Ashe'le savaşacağım. Ulti at beynime. Burada görünür olduk bakınız.
Shooting's easy. Aiming's hard.
Ya biri ölsün bana artık. Yeterince seviye atlayamadım, öldüremiyorum kimseyi. Canım da azalmadı yeterince, kuleden hasar alayım bari. Korkak Ashe. Bir de ben Freljord'da kraliçe olacağım da bilmem ne olacağım diye diyorum. Bir saniye, ben ona bir gideceğim ya.
So you don't drop it.
O orada bek atıyorsa ben onu bir ziyaret etmek istiyorum şu an. Eğlenmek istiyorum bir. Hello. Öl. Tamam. Şimdi canımız yeterince azaldı. Ultimiz açıldı. Can meyvesi arıyorum. Görüş meyvesi. Olmaz. Bana can meyvesi verin. Nerede var can? Bu da görüş. Vayda. Can meyvesi yok.
Haritadan bu arada bakınız görebiliyoruz. Burada patlayıcı.
Don't trust any liquid.
Burada ganklik bir şey var mı? Var var. Gidelim bir. Gidelim. O zaman can dolduralım bir miktar. Ulti atarım ben oraya. Nasılsa kamuflajdan çıkmıyoruz.
I'm gonna what?
Niye ulti atmadı? Belki de kullanmıştı.
Let all these plants survive.
Okey. Bir şey yok. Can meyvesi istiyorum. Can meyvesi istiyorum. Çıkmıyor. Neyse önemli değil. 100'e yakın can dolduruyor anladığım kadarıyla. Aa, can meyvesi işte, tamam. Tamam, canımı azaltıp geliyorum buraya. Kaybolma. Kaybolma sakın. Bakayım. Aynen süresi yok, tamam.
I'll be right under.
Manam bitti bu arada ya. Dolana dolana. Eşçim o çocuğu rahat bırakır mısın? Teşekkürler. Hayda. Tamam, bana da vur biraz, canım azalsın. Vur bana. Vur bana. Teşekkür ederim. Hı. Şimdi 400 cana kadar indik. Gider misin? 410. 420. Pıtık.
From out of the sewers comes doom.
480. 540. 560. Evet, 70 can falan dolduruyor. 5 meyve düşüyor. Bayağı güzel dolduruyor. Yani bu dediğim gibi zayıf şampiyonların orman dönmesini kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum bu kadar can doldurma. Mesela Twitch ormanda gider mi bu güzel W'larıyla, bu güzel gankleriyle ormanda gider mi merak etmiyor değilim. Çünkü artık hani ormanda nedir? Güzel kitle kontrolü lazımdır gank atmak için. Duvarların üstünden geçebilmek bir avantajdır ve can doldurabilmek büyük bir avantajdır. Şimdi bu meyvelerle bütün şampiyonlar... Oo, yalnız ne yaptınız siz buraya? Bütün şampiyonlar duvarların üstünden geçebiliyor zaten. Bütün şampiyonlar meyvelerden can doldurabiliyor. Beni görmeyin. İşte kamuflajın böyle bir sıkıntısı var. Görüyor insanlar, görüyor. Bütün şampiyonlar duvarların üstünden geçiyor. Bütün şampiyonlar can dolduruyor. Bütün şampiyonlar görüş elde ediyor görüş meyvesiyle. Bu da ormanda oynayabilen şampiyon aralığını arttıracaktır diye düşünüyorum. Hadi son bir gank atıp kapatalım bu videoyu da artık. Son bir gank atamayıp. Ama işte bir yandan da orman zorlaşmış gibi görünüyor. Çünkü hele şunlar gerçekten işkenceydi. Alan hasar veren şampiyonlar burada rahat edecektir. O dökülen yavrucakları mesela şöyle bir dönüş darbesiyle falan vurdunuz mu daha rahat olacak. Neyse, ormanda testler yapacağım. Ne tarz şampiyonları görmek istiyorsunuz? Orman deneyleri yapalım mı? PBE sezon 7'ye dair nasıl değişiklikleri merak ediyorsunuz? Nelerin videosunu yapalım? Mesela kabiliyetlerimizde değişiklikler var. Onlara bir bakalım yakın zamanda. Yorumlarınızı bekliyorum. Twitch'in Q'sunu ve W'sunu yeni beğendiniz mi? Sizce daha mı iyi olmuş, daha mı kötü olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek